Sendeki asil arma, sendeki kutsal forma, sendeki o yürek var ya. Zehir oluyor inat, sensiz geçen saniye, senin sevgin yeter bize.
Lig ve kupanın, tüm Avrupa'nın, gelmiş ve gelecek bütün takımların destanlar yazan, zaferler yaratan, uğruna canını koyan, taraftarınla, tüm camianla, en büyük sensin cimbombom. Saldır cimbombom, sensin şampiyon.
Ne bekliyorsun yeni sezonda Galatasaray'dan?
Yine şampiyonluk galiba.
Trabzon her zaman her yerde.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna kaybettik her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Muhteşem yaratıcı olmuş değil mi?
Vallahi harika olmuş bence. Önde de Eraf, Eraş Pozitif Galatasaray yazıyor galiba.
Evet.
Lig ve kupanın, tüm Avrupa'nın, gelmiş ve gelecek bütün takımların
Galatasaray taraftarının kalbi yine Ali Sami Yen sokakta atıyor ve biz de tabii ki Parçalı Sevda ekibi olarak Ali Sami Yen sokağa geldik. Çok keyifli bir ambiyans var burada.
Aslında her zaman onları arenada ağırlamaya alışkınız belki de ama bu hafta farklı bir şey yapalım dedik. Aslında sezonun ilk maçı öncesinde biz de onların nabzını sokakta tutalım dedik. Bakalım nasıl görüntüler ortaya çıkacak.
Maç gününde Ali Sami Yen sokakta taraftarlarla birlikteyiz. Biz Parçalı Sevda'ya başlıyoruz.
Sendeki asil arma, sendeki kutsal forma, sendeki o yürek var ya. Zehir oluyor inat, sensiz geçen saniye, senin sevgin yeter bize.
Ali Sami Yen sokakta devam ediyoruz gezimize. Ve neler söyleyeceksin? Yeni sezon başlıyor. Heyecan var tabii maç öncesinde.
Tabii ki çok heyecanlıyız. Son iki sezon olduğu gibi bu sezonda şampiyonluk bekliyoruz. Takıma, tar- takıma çok güveniyoruz. Başkanımız, hocamız, özellikle Didier Drogba ve Wesley Sneijder. Bu sene yine bizim yılımız olacak. En kötü Avrupa'da yine bir Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final alırız.
Maç öncesinde Ali Sami Yen sokaktayız. Tabii ki her zaman Galatasaray taraftarı burada toplanıyor. Senin yeni sezondan beklentilerin neler?
Ya yine aynı seri devam etsin. Yine şampiyon olalım. Şampiyon Ligi'nde en az bir yarı final görelim bu sene, işte yükseltelim. Bu sene Sneijder'den daha çok şey bekliyoruz. İnşallah güzel geçecek. Şu yabancı kontenjan olayı olmasa daha güzel olacaktı ama hayırlısı diyelim.
Tüm Avrupa'nın gelmiş ve gelecek bütün takımların
Ali Sami Yen Sokak'ta Belçikalardan gelen bir arkadaşımızla bizlerle birlikte maç için özel mi geldin?
Bir ay tatile geldik ailecek. Aynı anda tatil, Galatasaray maçına da denk geldiği için Galatasaray maçına geldik. Kayseri'ye gittim geçen hafta. Bu sene de İstanbul nasip oldu. Öyle.
Peki Belçika'da Galatasaray yaşamak zor mu? Nasıl takip ediyorsunuz takımı orada?
Valla Galatasaray'ı özlüyoruz ama orada da Ultraslan Belçika olarak, Ultraslan Avrupa olarak her zaman Galatasaray'ın olduğu yerde branş ayırt etmeden voleybol olsun, basketbol, futbol, engelsiz aslanlar her zaman peşindeyiz yani Armağan'ın her zaman peşindeyiz.
Burada Tophane yazıyor. Bu atkı özel mi?
Özel hediye geldi.
Nereden hediye geldi?
Mu- e, Almanya'dan abi hediye.
Galatasaray taraftarı Ali Sami Yen Sokak'ta yine kutlamalarına devam ediyor. Siz de arenada yerinizi alacaksınız ama öncesinde şöyle bir Ali Sami Yen Sokak yapalım dediniz herhalde.
Aynen. Her zamanki gibi geldik yine. Maçı, maç için hazırlık yapıyoruz burada. Maça geçeceğiz.
Sen biraz daha sakin kaldın gerçi.
Aynen. Ya onlara göre sakinim, evet. <laughs> Bu grup biraz sakin.
Peki ne bekliyorsun yeni sezonda Galatasaray'dan?
Yine şampiyonluk abi ya. Süper Kupayla açtık. Şampiyonlukla yine bitirelim. İnşallah.
Hangi, hangi tribündesin?
Pegasus. Ultra Aslan.
Senin görüşlerini alalım. Yeni sezon öncesinde ne bekliyorsun Galatasaray'dan, beklentilerin?
Hedeflerimiz daha çok büyüdü. Geçen seneki çeyrek finale kaldıktan sonra Avrupa'da bu sene hedefler daha büyüdü. İnşallah yarı final, final ve sonunda kupayı göreceğiz inşallah müzemizde.
En çok kime güveniyorsun takımda? Yıldızın kim?
Sneijder.
Herkes Sneijder diyor. Drogba biraz daha az sanki telaffuz ediliyor ama neden Sneijder?
Daha, daha, daha çok serbest oynadığı için, daha yeteneklere sahip. Tabii Drogba da efsane olma yolunda ilerliyor. Gönül ister ki iki sene, üç sene daha top oynasın. İnşallah yeni kupalar müzemizde göreceğiz.
Sana da gelelim. Yeni sezon Galatasaray formanı da giymişsin. Çok yakışmış. Neler bekliyorsun takımından?
Avrupa'da başarılı olmasını istiyorum. Kupa zaten bizim. Benim hedefim Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olması.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Santral Kampüsü'nde çok güzel bir çekim yapmıştık. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii ki, muhteşem programlarımızdan bir tanesiydi. Hatta benim en eğlendiğim programlardan bir tanesiydi.
Kesinlikle benim de en eğlendiğim programlardan biriydi ama Bilgi Üniversitesi her yerde karşımıza çıkıyor. Statta da, sokakta da Bilgi Üniversitesi'nin Galatasaraylı taraftarlarıyla birlikteyiz. Senle başlayalım. Nedir sezon beklentileri?
Abi yine şampiyonluk tabii. Her sene olduğu gibi şampiyonluğa alıştık. Avrupa'da da inşallah başarılı bir şekilde devam edeceğiz.
Nasıl hazırlandınız bu maça?
Abi özledik, çok özledik. on beş kişilik ekibimizle yine buradayız. Yine aynı şekilde her zamanki gibi Galatasaray'ın olduğu her yerde var olacağız. Tribünde de yerimizi alacağız.
Parçalı Sevda da bu sezon yine başladı. Geçen sezonda Galatasaray taraftarının sesini duyurmuştu. Bu sezonda duyurmaya devam edecek. Herhalde Bilgi Üniversitesi ile karşılaşacağız.
Evet, yine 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 santralde. Yine de bekleriz sizi. Bu, se bu sezonda umudumuz şampiyonluk ve Avrupa. Özlemimiz bitmek üzere. Yani özlem gidereceğiz. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Bilgi Üniversitesi olarak Galatasaray'ın olduğu her yerde varız.
Parçalı Sevda olarak Bilgi Üniversitesi'nde yine yerimizi alacağız. Biz şimdi Ali Sami Yen Sokak'ta röportajlarımıza devam ediyoruz.
Ali Sami Yen Sokak'ta coşku devam ediyor. Bizim yanımızda da yine Parçalı Sevda'nın gediklerinden isimler var.
E, oldukça tanıdık isimler var karşımızda. Zaten biraz da onlar için geldik diyebiliriz aslında, torpilimizi de söyleyebiliriz. O zaman hemen sormaya başlayalım. Yeni sezondan neler bekliyorlar acaba?
Yani tabii en başta şampiyonluk tabii. Hepimizin tek umudu, tek beklentisi o yönde. Fakat Avrupa'da da daha iyi bir yerlere gelmek hepimizin en büyük ümidi. Umarım da beklentilerimizi karşılar. Umarım değil, karşılar Galatasaray. Her zamanki gibi beklentileri üste taşıyor.
İnşallah. Mehmet, bu kaçıncı Ali Sami Yen Sokak?
Abi sayısını emin ol söyleyemem yani. Ben kendim bildim bileli buradayım yani. Ve abi bu klasik yani, bizim abilerimiz de buradaymış. Daha bundan önceki abiler de buradaymış. Ali Sami Yen'den kaynaklı bir klasik bu. Her maç burada toplanıyoruz. Buradan beraber gidiyoruz. Çok güzel bir ortam. Herkesi bekleriz.
Bakalım yeni sezonda da Maltepe Üniversitesi'nde aslında sen mezun oldun ama Hakan, yine çalışmalar devam edecek. Neler olacak Maltepe Üniversitesi'nde?
Abi e, yani temsilcilik belirlendikten sonra hani e, güz dönemi başlasıyla, başlamasıyla birlikte çalışmalar devam edecek. İşte koreografi çalışmaları olsun, işte Parçalı Sevda programına katılmak olsun. Yani temsilcinin belirlenmesiyle birlikte zaten çalışmalar da başlayacak. Sezon, yeni sezon e, hepimize hayırlı olsun. Şu ortamda itibaren e, yürüdüğümüz yol şampiyonluk yolu, söylediğimiz şarkı şampiyonluk şarkısı olsun.
Ömür boyu sürecek, asla tükenmeyecek sarı kırmızı sevdamız. Uzak yakın demeden bütün deplasmanlarda olur stoper yanında. Hadi ya! Sendeki asil arma, sendeki kutsal forma, sendeki o yürek var ya. O yürek var ya! Değil oluyor inan, sensiz geçen saniye, seni seni yeter bize.
Galatasaraylıların en sevdiği tatlardan birinin önündeyiz. Kokusu buram buram geliyor ve bu tadı da tadanların damağında kalan bir lezzet aslında. Nedir bu? Orijin köfte.
Geçmişten bugüne sırrını bütün Galatasaraylıların aslında e, iyi bildiği bir köfte. Çünkü bu köfteyi yedikten sonra maça girince Galatasaraylıların sesi daha gür çıktığı şeklinde rivayetler var. Aslında bunu ben uydurmadım şu an ama Galatasaraylılar burayı, bu ortamı çok seviyorlar.
Sarı kırmızı renkleriyle orijin köfte, köfte orijinde yenir sloganıyla da yine kendi kuyruklarını oluşturmuş durumda. Biz şimdi kuyruktakileri de biraz soralım. Bir de senle bir tane tadalım.
E artık buraya kadar gelmişken orijin köfteyi tatmadan olmaz.
Evet, o meşhur köftecinin içindeyiz artık.
Şu an halimden çok memnunum. Çok memnunum.
Çok çok sıcak ama gerçekten müthiş, e, harika kokuyor. Adem Usta ile birlikteyiz. Adem Usta, işler yine çok iyi.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hamdolsun bugün start veriyoruz. Dilerim yeni sezonda her şeyden önce güzel futbol, fair play adına. Bunun sonunda da sezonun sonunda tekrar şampiyon olup özlemini çektiğimiz dördüncü yıldızı takmak.
Evet, orijin köftenin sırrı ne? Her Galatasaray taraftarı mutlaka maçtan önce burada kuyruklar oluşturuyor. Siz artık aşinasınız, alıştınız.
Orijin köftenin sırrı, Ali Sami Yen Sokak, dünyaca ünlü bir sokağımız var. Ee, büyülü bir sokak. Yani ben bile yıllardır buradayım ama büyüsünü hala çözmüş değilim. Ama e, iyi ki böyle bir sokağa sahibiz. Şükürler olsun. Burada olmaktan son derece çok mutluyuz.
Evet, artık buraya kadar gelmişken de bir köfte ekmek yeriz değil mi orijinal?
Vallahi ben e, kokulara dayanamıyorum. Artık ustamızdan da bir köfte yeriz. Bence çok konuşmadan biz bir köftelerimize yumulalım.
Beğendin mi köfteyi? Nasıl?
Muhteşem.
Gerçekten harika yani.
Muhteşem. Ve e, size köfteyle birlikte bu güzel e, mendilleri veriyorlar. Üstünde de ne yazıyor? Bu köfte bizim köfte. Vitamin orijin köfte. Damakta lezzet tadı bırakır orijin köfte. Kim bu?
Orijin köftenin e, tabii yani kendine bir bestesi var.
Adem Usta'nın lafı tabii.
Kendine bestesi olan bir köfte. Ali Sami Yen Sokak'ta bu gelenek bozulmadı. Biz de orijin köfteyi yerinde verelim. Orijin köfte sırası yine kalabalık. Yanımızda da bir Galatasaray taraftarı var. Geleneği bozmadın sen de.
Evet, kesinlikle her maç öncesi geliriz. Yeni sezon, yeni orijin. Aynı orijin ama. Galatasaray'da başarılar diliyorum buradan. Yeneceğiz bu akşam inşallah. Uludağ Üniversitesi'nden geliyorum.
Nasıl peki Uludağ Üniversitesi'nde Galatasaraylılık nasıl? Neler yapıyorsun?
Çok iyi, çok iyi. Ya maç deplasmanlara gidiyoruz, maçlara gidiyoruz. Ben gidemedim, arkadaşlarım Kayseri'ye gitti. Ee, yani maçlara geliyoruz, takılıyoruz. Ortamımız çok iyi.
Sokaktayız. Her maç olduğu gibi Galatasaray'ımızın maçını bekliyoruz işte. Bakalım inşallah bu sene de güzel bir şampiyonlukla sezonu kapatacağız. Bekliyoruz.
Orijin köfteyi de yerini aldın. Sıranı bekliyorsun ama biraz var galiba.
Evet, sıra biraz uzun. Tabii sokak kalabalık olunca, Ultra Aslan Galatasaray sevdalıları burada olunca ister istemez her yerde kuyruk oluyor. Bekliyoruz bakalım. Elbet sıra gelir.
Beklemeye değer değil mi?
<laughs> Evet, değer. Orijin sokaktaysanız beklemeye değer.
Muhteşem yaratıcı olmuş değil mi Murat?
Vallahi harika olmuş bence. Önde de Eraf, e, Eraş Pozitif Galatasaray yazıyor galiba. Bir öğrenelim bakalım şöyle.
Evet. Hem kanınız sarı kırmızı akıyor hem de elleriniz o şekilde birleşmiş. E hemen size soralım. E, her maça gidiyor musunuz? Beraber mi gidiyorsunuz?
Evet, kombinemiz var üç senedir. Her maça beraber gidip geliyoruz. Ya iki tane sevgilim var. Biri Galatasaray, biri Ezgim. <laughs> İkisini aynı anda Yaşıyorum yani.
O zaman size de soralım tabii ki bu güzel sözlerin üstüne. E, kimden çıktı bu fikir?
Gezerken gördük. Ondan sonra ilk maç için kesinlikle almamız gerekiyor bunu dedik ve aldık.
Size de çok yakışmış. Peki bu sezondan ne beklentiniz var? Yeni sezonda Galatasaray'dan hemen onu da soralım.
Valla dördüncü yıldızı bekliyoruz, en önemlisi. Bir de tabii Avrupa'da başarı.
Siz neler söylersiniz?
Evet, dördüncü yıldızı artık takmamız lazım. Ee, onun dışında da Şampiyonlar Ligi'nde artık çeyrek finali geçen sene oynamıştık. Bu sene de inşallah yarı final, final nereye kadar gidebilirsek takımımıza da güveniyoruz tabii ki.
Parçalı Sevda'da o kadar çok program çektik ama en güzellerinden biri de yine Kültür Üniversitesi'ydi değil mi?
Kültür Üniversitesi de tabii mü- müthişti. Bu hafta da e, gerçekten bütün arkadaşlarımızı burada gördük. Biz böyle bir karışım program yapmış gibi olduk. Çok da mutlu olduk.
Parçalı Sevda'da Kültür Üniversitesi'ni gördük. Şimdi Kültür Üniversitesi temsilcisi Yiğit Baydemir yanımızda ve Kültür Üniversitesi Aslanlar. Yiğit, sezon başlıyor artık, hedef dördüncü yıldız.
Aynen, sezona başlıyoruz. Hedefimiz dördüncü yıldız. İki senedir zaten gelen bir şampiyonluk var. Katlayarak devam eden de başarılarımız işte devam ediyor. Geçen sene sizi de okulumuzda ağırlamıştık. Güzel de katılım vardı. Bu sene de inşallah bekliyoruz okulumuza tekrar Parçalı Sevda'ya. Deplasmanda burada bütün maçlara işte katılabildiğimiz şekilde arkadaşlarımızla katılıyoruz.
Ekip yine tamam. Peki yeni sezondan neler bekliyorsunuz?
E, yeni sezondan yine klasik olacak ama şampiyonluklar, gerçi alıştık biraz şampiyonluklara. Yine şampiyonluklar bize verilen görevleri Galatasaray için en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Gerek koreografi olsun, gerek maçlar olsun. Sadece futbol değil, engel, engelsiz aslanlar, basketbol, bayan basketbol. Hepsinde olabildiğince biz Galatasaray armasının olduğu yerde olmaya çalışacağız.
Kısacası her yerde var onlar ama peki yeni sezonun yıldızı kim? Şimdi tek tek herkese soracağım. Kim olur yeni sezonun yıldızı?
Ee, vallahi bence yine Fatih Terim olur diyorum ben. Oyuncudan başlamayayım. Ben direkt teknik direktörden başlayayım. O olduğu sürece her sezon yıldız Fatih Terim olur.
Bence yine Burak Yılmaz ön plana çıkar. Drogba tabii, onlardan söz etmeye gerek yok. Bir de Erman Kılıç ben yılın transferi olur diyorum.
Bence Sneijder diyorum ben. Sneijder. Bence Muslera olacak kesinlikle.
Bütün üniversiteli aslanların hepsinin yıldız tercihi farklı. Tabii ki hepsi birer yıldız. Bakalım sezon sonunda hangisinin beklentisi doğru çıkacak? Parça Sevda'nın en güzel bölümlerinden birinde Fatih Üniversitesi'nden Ahmet Öksüz var değil mi?
Evet, Ahmet de şu anda burada zaten bizim yine Parçalı Sevda'da ağırlamaya alışkın olduğumuz isimlerden bir tanesi. Ona da hemen soralım. E, yeni sezondan neler bekliyor acaba?
Sezon başlıyor, Ali Sami Yen Sokak'tayız.
Yeni sezondan beklentimiz bizim belli yani. Şampiyonluktu. Geçen sene gene ligden önce konuşmuştuk şampiyonluğu. Yeni şampiyonluk beklentimiz. Başka bir beklentimiz yok ve buradaki oradan, buradaki görünen hani kameranın çektiği çekmediği herkes bizim arkadaşımız, kardeşimiz, bize bahane oluyor. Burada toplanıyoruz. Yani hepimizin asıl amaç Galatasaray'ın şampiyonluğu ama burada beraber de böyle güzeliz yani.
Hep beraber çok güzel bir ortam var. Onlar da bize özel bir beste yapacaklar şimdi.
O besteyi bekliyoruz.
Ne de Avrupa. Geçici evet bizim aşkımız
Parçalı Sevda'da görmeye çok alışkın olduğumuz isimlerden bir tanesi tabii ki Atakan burada. Atakan, sana da sormadan olmaz. E, ritüelleri devam ettiriyorsunuz. Her maç öncesi burada buluşuyorsunuz. Neler söylemek istersin bu güzel ortamla ilgili?
Vallahi bu ortamı zaten siz de şu anda çekiyorsunuz. Buradaki ortam Ali Sami Yen yıkılmasına rağmen bu sokak bırakılmadı ve orada ha, e, eski hava hala devam ediyor. Bunu ünü olarak biz buradayız. B H burada ve bütün Galatasaray taraftarlarının zaten maç öncesi mutlaka gelmek istediği bir yer. İşte gördüğünüz gibi üstünde şu anda Boys of Hell'in tişörtü var, sağ olsun kardeşlerim hediye etti. Ee, biz ünlü olarak bütün okul temsilcileriyle <laughs> okul temsilcileriyle buradayız. Buradaki ortam buradaki ortam çok neşeli, çok güzel. İnanılmaz derecede bir makara var. İyi, iyi bir sinerji var. İnşallah bütün sezon buna devam edeceğiz. İlk maç bugün. Heyecanlıyız. Güzel bir sezona başlangıç içindeyiz. Yani öyle söyleyeyim.
Yeni sezondan da beklentiler büyük herhalde.
Yeni sezondan beklentiler, yani her sezon bizim beklentimiz büyük. İnşallah gene Avrupa'da iyi bir başarı, ligde iyi bir başarı. Biz de tribünde gereken üstümüze düşeni Allah'ın izniyle yapacağız.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Atay, Murat ve Darbukası ile birlikteyiz. Daha demin Murat bir çaldı, bir imtihan halindeydi. Nasıl değerlendiriyorsun Murat'ın darbukayla performansını?
Murat abi gerçekten çok başarılıydı. Hani kendisi de istiyorsa önümüzdeki senelerde veya hatta bu seneden gidip hatta bugünkü maçta gelip bizim davulcumuz olabilir tribünde yani. Gayet de başarılı.
Vallahi yıllardır isterdim aslında şöyle tribün davulcusu olmak. Davet geldi, artık bu daveti kırmayız ama ben çok o kadar da iyi olduğumu söyleyemem. Sen nasıl buldun?
Abi darbuka çalmak çok başarılı bir olay ama tribündeki davulun da her yiğidin harcı değil yani. Onu çalmak gerçekten doksan dakika boyunca çok büyük bir performans ve kol kuvveti istiyor. Hani bunu başaran, başaran arkadaşlarımıza gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü bazı, e, herkes çalmıyor. Belli arkadaşlarımız çalıyor davulları. Ama abi kesinlikle denemelisin. Bir gel abi, abilerimiz de seni gördüğü zaman, hani başarılı olduğun zaman bundan sonra yerin var yani. Davullar senin üzerinde zinnetli olur.
O zaman şöyle yapalım. E, bunun sözünü alalım. Murat'a bir denetelim. Bakalım başarılı olursa artık yeni davulcunuz Murat olsun. Sen ne dersin?
Ben bu daveti geri çevirmem. Darbuka ile başladık. Davulla devam edeceğiz. Tribünde de o heyecanı yaşamak taraftarlarla birlikte beni fazlasıyla heyecanlandırdı. Teşekkürler Atay. Çok sağ ol.
Parçalı Sevda programında bu haftada taraftarın nabzını tutmaya devam ettik. Üstelik Ali Sami Yen sokaktaydık. Bizim Ali Sami Yen sokağımız var, bizim orijin köftemiz var, bizim aslan gibi taraftarımız var.
Ali Sami Yen Sokak candır, Ali Sami Yen Sokak hayattır. Bizim çocuklarla birlikte Parçalı Sevda'nın bu özel bölümünde karşınızda olduk. Gerçekten Galatasaray taraftarlar her zerresiyle, sarısıyla, kırmızısıyla sonuna kadar sevgilerini Ali Sami Yen Sokak'ta maç öncelerinde mutlaka yaşıyorlar. Ve tabii ki buranın bir değeri olan orijin köfteyi de es geçmedik.
Biz çok keyifli vakit geçirdik. Umarız siz de izlerken aynı keyfi almışsınızdır diyelim ve bu haftalık Parçalı Sevda'nın böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.